Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yine bir video çekeceğiz. Ee, Instagram'dan e, gelen sorulara cevap vereceğim. İlk sorumuzdan başlıyorum, uzatmadan mevzuyu. Ee, Emir Tanıl yazmış arkadaşlar. Hocam e, askerliği komando olarak ya, yapacağım. Askerliği komando olarak yapacakmış, benden taktik istiyor. Oğlum ne taktiği vereceğim sana amına koyayım, ben anlamadım. Gideceksin orada sana taktiği verecekler yani. Ee, bu da yeni moda oldu yani, bunu bana e, bazen soruyorlar. İşte askere gideceğim, nasıl bir taktik olur, nasıl şey olur, e, ne önerirsin gibi. Yani önerecek bir şey yok, gideceksin askerliği yapacaksın yani. Komutanlar ne derse sike sike yapacaksın yani, bunun başka bir yolu yok. Evet, bunu böyle cevapladık. Batuhan demiş, en az zararsız steroid. Bak bu önemli. En az zararsız steroid, en az zarar e, vermeyen maksimum etki görebileceği. Yani en az zararsız, en maksimum etki görebileceğim steroid var mıdır diyor. Hemen cevap veriyorum. Arkadaşlar yoktur. Steroid steroiddir amına koyayım. Bunun azı zararı, e, az zararlısı çok zararlısı olmaz. Ha bu nasıl az zararlı olur? Az kullanırsınız, az zararlı olur. Çok kullanırsan çok zararlı olur. Yani benim şimdi önerdiğim gibi eskiden mesela bir ay kullanırsın, dört beş ay ara verirsin. E bu tabii profesyonelce bir e, kür değildir. Yani adamı şampiyon falan yapmaz bu. Ama e, sizi bir tık öne atabilir. Veya el alem iki bin miligram kullanıyordur. E sen haftada iki yüz miligram kullanırsın. E, bazısı bin miligram kullanıyordur. Sen yüz miligram kullanırsın. Ki yani böyle kariyer yapmak için, yani dünya şampiyonu veya e, daha yüksek mertebelere şampiyon olarak elde etmek istiyorsanız e, en az haftada bin bin beş yüz miligram kullanacaksınız. E, tabii ilacın şekline göre değişir bu. E, seviyenize göre değişir. E, ama ben çok yüksek dozları e, yani bu işi ciddi yapacaksanız çok önermiyorum. E, gerçi düşük dozu da önermiyorum ama çok düşük dozlarda yaparsınız, yaparsanız zararını da az göreceksiniz arkadaşlar. Yani bunun çok böyle bir süper bir bilgiye gerek yok bu iş için. Evet, üçüncü sorumuzu Talha Öztel e, sormuş. Bu sporda yaptığınız, gençken yaptığınız hata ve pişmanlık var mı? Yok abisi, yani ben ilk karateyle başladım. Karate, tekvando yaptım. on sekiz yaşına kadar, on dokuz yaşına kadar. Ondan sonra body'ye başladım. Yani body'de, yani ben hiç yarışmacı olmayı düşünmedim hayatım boyu. Ee, ha şu anda yaşım genç olsa e, düşünür müydüm? Kesinlikle düşünürdüm. Yani bilhassa bu YouTube'a girdikten sonra e, Ha belki de girmezdim, bilmiyorum. Yani e, öyle düşünüyorum, girerdim gibilerinden. E, yaptığım hata derken e, yani e, sporda bir hata nasıl olur bilmiyorum. Ama gereksiz çok ağır kilo çalıştım. Yani o zaman biz mesela çok ağır kilo basardık. Tabii kendimize göre ağır kilolar. E, natürel bir insana göre bayağı ağır kilolar. Ya onları yirmi otuz kilo daha az yapıp, yani atıyorum yüz elli yüz altmış kilo squat yapıyordum ben natürel olarak. E bunu yüz otuzda yüz yirmide bırakıp birkaç tekrar daha fazla yapıp şimdi diz kapaklarımın da anasını sikmemiş olurduk yani e, eklemlerin. O noktada bir pişmanlığım olabilir ama diğer türlü bir pişmanlığım yok yani. Evet. Ramazan diye bir arkadaş yazmış. E, iştah açmak için ne yapmam lazım? Yani iştah açmak için ne e, yapmak lazım? Bak bunu hiç düşünmedim. Çünkü benim iştahım hep açıktı hayatım boyu. E, yani böyle çok fazla e, iştahınızın da açılmasına gerek yok bence. E, spora başladınız. E, ufak ufak e, kendinizi biraz zorlayarak yüksek kalori, yani kilo alamayanlar için diyorum. Biraz yüksek kalorili gıdalar tüketip, yani atıyorum e, bir dilim ekmek yiyorsan yanında bir kaşık da pekmez ye mesela, örnek veriyorum. Veya iki saatte bir beslenmeye çalışın. Canınız istemese de üç kaşık pirinç, beş, e, beş kaşık makarna neyse. Bu şekilde yavaş yavaş kilo alın. Yani kilo e, çok hızlı da kilo almaya çalışmayın arkadaşlar. E, bilmem anlatabildim mi? Yusuf Tulcu e, yazmış. Boy uzatmak genetik midir? Uzatmak için ne yapabiliriz? E tabi boy uza-, uzunluğu genetiktir bence. Boy uzatmak için neler yapılabilir? E, yani şimdi onu da çok emin değilim. Gerçi bilim de ondan çok emin değil. Yani bazıları barfix çektirin boy uzar der. Bazıları basketbol oynadın mı der. Bazıları yüzersen boy uzar der. Ha, bunu nasıl derler? E, neden Türkiye'de bu laf çıkmıştır? Basketbolcular hep iki metreden aşağı adam yok ya. E, yani her basketbol oynayanın boyu iki metre olur düşüncesi var. Mesela olimpiyatlarda veya dünya şampiyonalarında yüzücülerine, kadınlar veya erkeklerine hep uzun olur ya. E, insanlar da he, bu yüzersen boyun uzar olayı var. Bence öyle bir şey de yok. Yani bu boy uzatmak genetik bir olaydır. E, gerisini de bilemem yani. Doğukan Genç, Kadir Hocam, YouTube'a girdikten sonra hayatınızda ne değişti? Bu da güzel bir soru gibi geliyor bana. Şimdi abisi neydi? Doğukan Genç. Şimdi YouTube'a girdikten sonra hayatımda ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Ha, bazen e, şöyle bir şey değişti tabii. Hayatımda hiçbir araya gelmeyeceğim, belki de tanımayacağım e, lavuklar da oldu.
E, muhatap olduğumuz ama çok iyi insanlarla da e, tanışmış oldum. Tanışmaktan e, mutlu olduğum insanlar da oldu. Yani bu kadar. Yani maddi olarak desem de çok da fazla bir şey olmadı yani. Ee, insanlar tanıyor. Gidiyorsun bir yere, bir story atsan üç beş kişi geliyor. on kişi, yirmi kişi neyse. O Kadir Hocam şöyle, Kadir Hocam böyle. Ee, bazısı da artık ne diyorsa <laughs> bilmiyorum. Ee, arkamızda konuşan çoğaldı. Yüzüme çok böyle ters yapan da olmadı şimdiye kadar. Yani çok bir şey de değişmedi işin doğrusu. Ha, yüksek paralar da kazansak belki değişirdi ama çok da bir para da kazanmadık bu işten. E, kazanamıyoruz yani. E, izlenme sayılarımız falan filan. E, ama yine de Allah'a şükürler olsun. Yani çok bir şey değişmedi. Ha bir de şu var. Yani YouTube'da ben çok meşhur oldum da götüm kalkıp böyle havaya girecek yaşına ben geçtim. Ya benim için çok böyle bir e, hayatımda zaten bir değişiklik yok. Ne yapıyorsam aynı onu yapıyorum yani. Başka bir şey de yok yani arkadaşlar. Muhammed Kaçakçı. Nasıl kilo veririm? Manyak bir soru arkadaşlar bu. Yani bunun için oğlum bilmiyorsan bedava yaşama amına koyayım. Nasıl kilo vereceksin? Az yiyeceksin, bol bol kardiyo yapacaksın yani. Ee, amaç sadece kilo vermekse. Ama hem ağırlık çalışıp ağırlıktan sonra kardiyonu yapıp temiz beslendiğin zaman e, kilo da verirsin yani. Bunun matematiği de bu yani. Bunu kime sorsan aynı şeyi diyecek. E, olay böyle. Ahmet yorulmaz demiş arkadaşlar. Kanat bölgesi için favori üç hareket demiş arkadaş. Şimdi kanat bölgesi için favori üç hareket bana göre bir barfix çekmek, iki barbell row, üç e, ne yaparsın abi? E, cable row yaparsın veya tek dumbbell row yaparsın. E, ama üç hareket yapacağımız için favori barfix çekerdim, barbell row yapardım ve cable row yapardım. Yani oturarak bizim süper row dediğimiz şu şekilde çektiğimiz hareketi ben olsam bu üçünü yapardım. Ee, olay böyle yani. Kreatin kilo aldırır mı demiş arkadaşım, bir ismi de yok. Yani vücutta su tuttuğu için biraz kilo aldırabilir. Ee, ama e, hani kreatin kilo aldırır diye de e, bir olay yok. Yani birkaç kilo su tutar, e, birkaç kilo arta, e, kilo artışı olabilir yani. Kemal Güreş, Güneş yazmış. Bir haftada aynı kas grubunu kaç defa çalışmak e, gerekir demiş. Evet, bu da güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar bu sizin beslenmenize, boş zamanınıza, şeklinize göre değişir. Ama en az haftada bir, bir defa kas grubunu çalıştırabilirsiniz. Yani zaman o kadar yeter yani. Ama bence mesela şöyle de yapabilirsiniz.
eğer altı gün gidiyorsanız idmana, e, vücudu üçe bölüp altı gün gidiyorsanız ne olur? Bir kas grubunu iki sefer çalıştırmak bana göre daha iyidir. Yani bu işi amatörce, e, ilaçsız, işte natürel olarak yapanlar için e, hareketleri biraz daha azaltıp, yani beş göğüs yapıyorsan üç göğüs yaparsın, üç sırt yaparsın atıyorum mesela aynı gün. E, altı gün yaptığın zaman göğüse iki defa gelir. altı hareket yapmış olursun. iki sefer aktivasyon, e, kası aktive etmiş olursun. E, yani natürel yapanlar için e, bence daha uygun bir çalışmadır. Ama tek bölgede çalışılabilir. E, beslenmenize, şeklinize, boş zamanınıza göre değişir. E, olay böyle arkadaşlar. Bilmiyorum e, doğru bir cevap verdim mi? Piyasada beğendiğiniz sporcular var mı? Antrenörler var mı? Demiş. Artı en büyük e, hoca da seni görüyoruz diye yazmış bu arkadaş. Ahmet Eren diye bir e, vatandaş, e, delikanlı. Şimdi tabii ki e, mesela benim en çok e, beğendiğim e, Tunahan Güler var. E, Furkan El var, bu yeni versiyon. Yani ismi aklıma gelenler. Yani çok var da şimdi aklıma gelmiyor ismi. E, mesela ben e, Serdar Aktolga'yı da beğenirim. Mahmut Irmak'ı da beğenirim. Ahmet Enünlü'yü de, o tabii çok eski, siz bilmezsiniz. E, yani bu spora emek vermiş insanlar yani. Hani bazen bazılarını ateş etmemize rağmen e, sonuçta adamlar bu sporda bir söz sahibi olmuş. E, bu işte e, uğraşmış insanlar, emek vermiş insanlar. Ha, hoca derseniz, şimdi ben şöyle hocalık abi, e, hoca yani belirli bir kişiyi diyemeyeceğim şimdi de. E, yani bu işin hocası, vücut geliştirme ve fitness'ın yarışmacı gözüyle baktığınız zaman e, ikiye bölünmesi gerekir. Bir, steroidden anlayan, yani bana göre vücut geliştirmenin hocası steroid kombinasyonunu çok iyi bilen, hormonal e, çalışmayı bilmem neyi çok iyi bilen, bir de yarışmaya hazırlık veya yarışacak olan insanların beslenmesini, e, geç onu herkes biliyor ama e, az çok e, bilhassa yarışmaya e, yükleme mükleme işlerini bilen e, hocalar varsa, ki vardır illaki, bu tip insanlardan e, bu işin hocası onlardır yani aslında. Yani steroid kombinasyonunu çok iyi bilenler. Kısaltayım olayı dağıtmadan. Ha sen bu işi dümenden yapıyorsun. E, dümenden bir program falan filan. E, ben de o sıfata girerim yani, tamam mı? Yani dümenden bu işi yapıyorsun. E, işte hareket, şu hareket nedir, ne değildir. İşte yeni salona başlayanlar için falan filan. E, yani bu işi yani Türkiye'de çok hocayım diye geçinen insanların e, bence birçoğu yani bu steroid işini bilmiyorsa çok iyi, bana göre hocalıklarla çok önemli değil yani.
Bilmem anlatabildim mi? Uzun zamandır kim demiş bunu? Yasin Can diye bir arkadaş demiş. Uzun zamandır bench'te kilo arttıramıyorum. Ne önerirsin diyor. Şimdi arkadaşlar bakın, vücut geliştirme bir ağırlık sporu değil. Bunu herkes de söylüyor zaten. Ee, yani herkesin bir genetik, bir doğuştan gelen bir gücü var. Şimdi bazıları bu işi iki üç yıl yapar, yüz kilo yapar, bazısı doksan kilo yapar, bazısı yüz elli kilo yapar. Bu sizin gücünüze bağlı olarak. Ama şimdiki son zamanda gençlerin şöyle bir şeyi var. Herkes e, çok ağır kilo basmak istiyor. Yani kasın çalıştığından ziyade ağır kilo basmaya çalışıyor. Eğer ağır kilo basmaya çalışıyorsanız e, iki üç tekrarlı, dört tekrarlı antrenman yaparsınız. Veya antrenmanın sonunda e, veya bench'i yaptığınız zaman diyelim on iki, on sekiz, sekiz yaptınız. iki üç tekrarda bir iki tekrarlı sadece güç artırmak için tekrarları yapıp bench şeyinizi artırabilirsiniz. Olay da böyle ama e, eğer kasın anasını ağlatıyorsan bench'i çok ağır kilo yapma, e, yapmaya da odaklanmayın bence. Bir de şu var, yani profesyoneller, profesyonel vücutçulara bakıp da e, adamlar ya mesela yüz elli yüz altmış bench yapıyor, iki yüz iki yüz elli squat yapıyor diyelim. Bu adamlar ama anasının amı gibi de e, steroid alıyor. E, aldıkları için o kilolara basıyorlar. Yani o ilaçları bıraktıkları zaman belki de sizin kadar bench bile zar zor yapacaklar. Yani profesyonellere bakıp da yanılmayın bence. E tabi bir de bu doğuştan gelen bir güç var. Yani sen natural olarak yüz yirmi yapan bir insan ilaç aldığı zaman bunu yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüze çıkarır. E altmış yetmiş yapan adam da yüz yirmi yüz otuza çıkarır yani. Bu tabi orijinal bir gücün burada çok etkisi var. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Olay böyle. En sonunda şunu söyleyeceğim. E, mevzuyu kapatırken. E, biliyorsunuz olimpiya var. Tunahan Güler ve Furkan Er olimpiyaya gidiyor. Rabbim onlara başarılar versin. Yollarını açık etsin. Sonuçta ikisi veya Türkiye'de kim gidiyorsa herhangi bir yarış. Evet arkadaşlar, arkadaşımızın, bir arkadaşımızın da sorusu. Kadir Hocam demiş, Kadir Kaan Keleş adaşımmış. Sırtta tek hareket yapsan hangisini yapardın? Ben barfix yapardım abisi. Sadece barfix çekerdim. Tek hareket yapma imkanım olsa veya e, tercih hakkım olsa. Şu anda kür kullanıyor musun demiş Tarık Pep mi? Her neyse. Şu anda kür kullanmıyorum. Aşağı yukarı e, yedi sekiz aydır e, hiçbir şey kullanmadım. Hatta daha da eski. O bir peptit kullandım amına koyayım. Sesimi mesimi de kesti tamam, hayatımı sikti benim. Belki de kalp krizini ondan geçirdim. Yani aşağı yukarı bir buçuk yıldır ben hiç e, üzerime steroid e, kullanmadım. E, ondan önce de ben zaten bir ay yapıyordum. beş altı yedi vurum bırakıyordum falan. Yani benim steroid böyle yüksek dozlarla vurduğum olmamıştır zaten.
Evet. Oğuz Kağan Yıldırım. En doğru ısınma nasıl olmalı demiş. Evet, güzel bir soru bence. En doğru ısınma, şimdi birçok e, salonlarda birçok insan hep koşarak ısınma e, gereği duyuyor arkadaşlar. Bence bu yanlış bir olay. Şimdi atıyorum göğüs çalışacaksınız veya sırt çalışacaksınız e, veya kol çalışacaksınız neyse. E, normalde idmana başladığınız zaman, başlamadan önce e, atıyorum göğüs çalışacaksınız. E, iki set çok hafif kilo bench yaparsın. E, bir ufak e, hafif kilodan e, biceps yaparsın. E, bir hareket çok tekrar çok hafif kilo triceps yaparsın. İşte bir sırt çekiş yaparsın. Yani üst bölgeni komple çok hafif kilolarla ısındırdığın zaman direkt de ağıra girebilirsiniz. Bence hani koşarak değil, kasınızı çok hafif kiloyla ısındırarak e, ısınmak bence en doğrusudur. Musa e, Koca sormuş, spor salonu açılır mı? Vallahi açan açıyor, bilmiyorum yani. Açılır mı açılmaz mı? Yani ne kazanır yerine göre değişir. Ee, açılır yani veya açılmaz yani, herkesin şekline bağlı bir şey. Semih Turan Güler demiş, Furkan Er derece yapar mı? İnşallah yapar. Başka ne diyeyim yani. Rabbim ee, kolaylıklar versin, muzaffer eylesin diyelim yani. Duha Arslan, selam gönderir misin? Selamun aleyküm Duha Arslan. Hanefi Öztürk. Bunu da şahsen tanıyorum, iyi bir delikanlı. Uzun zamandır yapıyorum, ağırlık yükselt, yükseltemiyorum. Aynı seviyede kaldım. Şimdi abisi şöyle, yani bu işi bir, birkaç sene ciddi yaptıktan sonra e, ne ağırlık artırabilirsin doğru dürüst, hatta geriye bile düşmeye başlar. E, kasına doğru dürüst gelişmez. Yani bu işin hep diyoruz ya, yani bir ince steroid abi yani. Bunun başka bir şekli yok amına koyayım. Yani bunu elli seferde söyledik. Ee, o durum bu yani e, Hanificiğim. E, Hanefi'yi de iyi tanıdığım için Maltepe'de görüşmüştük ondan bir ara. E, güzel bir delikanlı. E, onu yine de seninle görüşürüz özelden e, kanka. Herkese hayırlı günler. Kapatalım.